Arkadaşlar, bugün şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Melondaki bu şeyleri nasıl kaldırırız böyle aynı anda? Dur yani şöyle boğazından tutarız. Yapma kolayı var. Bak normalde yapamıyoruz ama bazen oluyor. Oha, <laughs> ben direkt yaptım. Bu değildi. Sonuç bu değildi, bu değil, bu değil. Nasıl yaptık? Dur bir tekrar yapacağım. Ha, oha bu değil. Ama böyle yapacağız. Bunları nasıl yaparız biliyor musun? Böyle yaparız. Neyse. Böyle yapacağız. İstediğimiz şekilde yapacağız yani. Dur ya. Şu şuraya gelecek. Tamam. Tamam. Dur bir. Şöyle yapacağım ben. Şu an şöyle. Böyle değil. Yani neyse ben şöyle yapacağım direkt. Uzaklaştır öyle yapayım. İlk önce böyle. Ondan sonra bunu böyle istiyoruz. Değdirecek. Heh, oldu. Şimdi ise buradan ip alıyoruz. Bu veya bu. Yani bu veya bu. Ben bunu seçeceğim tabii. Veya istediğiniz şeyi seçebilirsiniz buradan. Ben direkt bunu seçeceğim veya böyle basıyorsunuz. Videodan gördüm abi. Ondan sonra buna basıyoruz kameraya. Video çekme gibi. Bu bulutun yanındaki renkli şeyler var ya. Ona basıyoruz bir kere. Tekrar bakıyoruz. Bak yok oldu şuradaki şey. Şuradaki şeyler yok oldu. Bak böyle editler yapabilirsiniz, tamam mı arkadaşlar? Dur. Şöyle bir yapayım. Bak elimle yapacağım. Aa, abi beni bırak, ben sıralı bir şey değilim. Böyle falan yapabilirsiniz de ama dur ya, şu kalır. Bir de kasıyor benimkine sen. Bak böyle havalı şeyler olur işte. Havalı şeyler yapabilirsiniz. Onu silmek istiyorsanız şu çarpıya hemen basacaksınız, tekrar sileceksiniz bu şeylerden. Neyse, video anlatımı bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.